Herkese merhaba, ben Furkan Kadir. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi 2. Öğretim Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğrencisiyim. Bugün elektronik devreler ve tasarım dersinin 4. ödevini anlatacağım. Konum doğrultucu devreler. Doğrultucular alternatif gerilim kaynağından doğru gerilim elde etmeye yarayan devrelerdir. Temel bir DC güç kaynağının blok şeması şekil 1'de görülmektedir. Sistem doğrultucu, filtre ve regülatör devrelerinden oluşmaktadır. Sistem girişine uygulanan alternatif gerilim sistem çıkışına doğrultulmuş DC gerilim olarak alınmaktadır. Buradan alternatif akımı transformatör, doğrultmaç devresi, filtre devresi ve regülatör devresiyle ben normal DC gerilime dönüştürüyorum. İki çeşit doğrultucularım var. İlk yarım dalga doğrultucu devreleri. Giriş sinyalinin pozitif yarım periyodunda diyot ileri iletimde olacak. Dolayısıyla çıkış gerilimi yalnızca AC giriş sinyalinin pozitif yarım periyodunda pozitif alternans görünecektir. Burada ilk başta pozitif kısımdaki alternans geçiyor. Negatif alternansı geçirmiyor. Normal 0 volt olacak. Çünkü açık devre görevi görecek. Negatif yarım periyotta ise diyot ters katot tarafından tetikleneceği için kesimde olacak ve açık anahtar gibi davranacaktır. Bu yüzden diyot kendi üzerine akım geçirmeyecek. Dolayısıyla çıkış gerilimi sıfıra eşit olacaktır. Diğer doğrultucu devrem tam dalga doğrultucu devreleri. Tam dalga doğrultmaç devresinde ise doğrultma işlemi şebekenin her iki alternansında gerçekleşir. Bu nedenle çıkış gerilimi daha büyük değerdedir ve DC1 sinyali daha yakındır. Bu sefer negatif alternansı da pozitif alternansa çevirerek sürekli bir pozitif gerilim elde etmeye çalışacağız. Tam dalga doğrultaç devreleri iki farklı şekilde oluşturuluyor. Birincisi ortası sıfırlanmış doğrultucular, diğeri köprü doğrultaçları. İlki olan ortası sıfırlanmış doğrultucular, trafonun sekonder sargısının orta noktası topraklandığı için devre iki yarım devre doğrultacı gibi davranır. Birinci diyot sinyali pozitifteyken iletimde olacak. İkinci diyot sinyali ise negatifteyken iletimde olacak. Doğrultulan yük akımı her iki yarım periyotta da akacak ve giriş gerilim çıkış gerilimine eşit olacak. Köprü doğrultaçları, köprü tipi tam doğrultmaç devresi 4 adet diyot kullanarak gerçekleştirilir. Her iki yarım döngüyü düzeltmek için 4 diyottan oluşan köprü kullanılır. Pozitif yarım döngü sırasında D1 ve D2 diyotları iletime geçecek. D3 ve D4 kesimde olacak. Bu yük boyunca yük pozitif bir yük voltaj üretecek. Sonraki yarım döngü sırasında D3 ve D4 diyotları iletime geçer. D1 ve D2 kesimde olacak. Bu da aynı şekilde yük boyunca pozitif bir yük voltajı üretecek. Aynı şekilde yukarıdaki gibi negatifi pozitif alternansa çevirmeye çalışacağız. Doğrultucu çıkışı ile tam anlamıyla DC akım elde edilmez. Az da olsa dalgalanma olacak. Bunları da doğrultmaç filtresi ve diğer filtre devreleriyle düzelteceğiz.
Doğrultma devresinin çıkışına paralel bağlı olan bir kondansatör bağlayalım. Çıkış sinyali filtre edilerek düzgünleştir. Diyottan geçen pozitif alternans maksimum değere doğru yükselirken kondansatör şarj olur. Alternans sıfıra doğru inerken ise kondansatör üzerindeki yükü alıcıya verir. Alıcıdan geçen doğru akımın biçimi de daha düzgün olur. Filtreleme sonrasında çıkış bir miktar dalgalanma içermektedir. Yine düz çizgi olmayacak. Biraz dalgalanmalar gözükecek. Gerilim regülasyonu: doğrultucu çıkışı ile tam anlamıyla doğru akım elde edilemez. Bu durumu düzeltmek için, yani DC akımı sabitlemek için regüle devresi kullanırız. Gerilimin düzensiz olduğu kısımlarda akımın geçmesi izin vermeyerek çıkış gerilimini sabitler. Zener diyot ile yapılacağı gibi lineer regülatör ve SMSP ile de yapılabilir. Zener diyotun regülatör olarak kullanılması. Zener diyotun ters gerilim sırasında belirli bir gerilimden sonra akım geçirdiğini biliyoruz. Bu akım devredeki seri dirençteki gerilim düşümünü arttırdığından gerilim sabit kalmaktadır. Şekilde bunu anlatmaya çalışmış bize. Bunu birazdan devre üzerinden de göstereceğim simülasyon şeklinde. Lineer sabit gerilim regülatör entegreleri pozitif çıkış veren ve 1 amper akıma dayanabilen elektronik elemanlardır. Entegrenin adında 78 varsa pozitif, 79 varsa negatif çıkış verir. Entegrenin son iki sayısı ise kaç volt çıkış verdiğini gösterir. Tabloda da bunu göstermiş. Buradan bakabiliriz. Sırada simülasyon için bana verilen ödev var. Bizden ilk Proteus simülasyon programı üzerinde yarım dalga doğrultucu devre oluşturmak ve giriş gerilimine 12 volt 50 Hz AC sinyal uygulamamız isteniyor. Doğrultma çıkışına 10 kilo ohmluk yük direnci bağlanıp bunun üzerindeki sinyali osiloskopla analiz edeceğiz. Bakalım. Ben devremi zaten hazırlamıştım. Burada gerilim kaynağım var. Direnci bağladım. Diyotla seri bağlı. Buradaki çıkış gerilimiyle diyottan gelen sinyali karşılaştıracağız. Bakalım. Aynen bu şekilde. Burada yarım dalga negatif kısmındaki alternans kesecek. Burada açık devre olduğu için 0 volt geçecek. Yukarıda ise normal gerilim dalgaları gözüküyor. İkinci soruya bakalım. Nerede? Şekil 27'de aşağıdaki tabloda yani verilen devreyi Proteus üzerinde oluşturup doğrultmaç öncesindeki AC sinyali ve RL yük direnci üzerindeki doğrultulmuş sinyali osiloskop yardımıyla analiz edeceğiz. Bakalım.
Devrem bu şekilde yine hazırladım. 4 diyottan oluşan köprü tam dalga doğrultacım var. Yine gerilim kaynağı ve direncimi de ekledim. Çıkış gerilim kaynağından çıkış sinyalimle köprülerden gelen sinyallerimi karşılaştıracağım. Burada görmem gereken yine aynı şekilde bir önceki gibi yarım dalga ve bu yarım dalgayı tam dalga doğrultmaç devresiyle hep pozitif alternansta görmek. İkinci sorumuz buydu. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz yine bu devredeki doğrultma devresi sonrasında elde edilen ripple sinyali yük dirence paralel kondansatör bağlayarak filtreleme işlemi gerçekleştirmek ve sinyalin filtrelenmiş halini osiloskop üzerinde görmek. Bakalım devremize. Aşağıda normal az önceki devrem, yukarıda da kondansatörle filtrelenmiş devrem var. Bunun karşılaştırılması istenmiş. Karşılaştırdığım zaman alttaki yani kanal C'deki tam dalga doğrultmacım, çünkü 4 diyottan oluşuyordu. Onun B kanalındaysa bakalım B kanalı. B kanalına ise yine tam dalga doğrultmaç ve kondansatör bağlanmış. Kondansatörün buradaki görevi şarj ve deşarj. Buradan şarj olurken ripple'lar oluşacak. Şarj olacak, deşarj olurken düşecek, doğrulmaya çalışacak. Aynı zamanda bir daha şarj olduğu zaman böyle sürekli döngüye girerek ripple'lar devam edecek. Üstteki şeye bakarsak bu da bizim gerilim kaynağımızdan gelen sinyal. Bununla üçünü karşılaştırırsak daha rahat göreceğimizi düşündüm. Tam dalga doğrultacım filtrelemeye çalışırken kondansatörle ripple'ların oluşması ve normal benim gerilim kaynağımdan gelen sinyal. Üçüncü sorum buydu. Son sorumda doğrultma ve filtreleme işlemleri gerçekleştiren sinyali regülatör katmanı kullanarak sabit 5 volt DC çıkış verecek şekilde tasarlayıp devresini çizip osiloskop kaynak sinyalini, doğrultma çıkış sinyalini ve filtrelenmiş sinyali analiz etmem isteniyor. Ona bakalım. Yine devremi çizdim. Burada entegrem var. Gerilim kaynağı, tam dalga köprüsü kurduk. Burada yine filtrelemek için kondansatör. Aynı şekilde burada istendiği gibi neredeydi? Regüle etmek için kullandığım kondansatör ve direncim var. Buradan 5 volt çıkış DC akımı istenmiş. Bakalım. 5 volt aynen. Ödevim buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.